Ülkemizde artık bizden biri olarak kabul ettiğimiz Rus kökenli ünlüleri duyunca çok şaşıracaksınız. İşte o ünlüler. AlinaBoz. Güzelliğiyle büyük bir hayran kitlesi yakalayan AlinaBoz, anne tarafından Rus, baba tarafından Türk bir oyuncu. 1998 yılında Moskova'da doğan Boz, ilkokula başlayana kadar Rusya'da yaşadı. Ancak ailesinin işleri nedeniyle Türkiye'ye göç etmek zorunda kaldı. Küçük yaşlarda tiyatroya ilgi duyan Yıldız, şimdilerde Türkiye'nin en beğenilen genç oyuncular arasında yer alıyor. Birçok projede boy gösteren oyuncu, en son Aşk101 dizisindeki Eda karakteriyle adından söz ettirdi. Dizinin hırçın kızını canlandıran Yıldız, oyunculuğuyla büyük beğeni topladı. NeslihanAtagül. 1992 yılında İstanbul'da doğan NeslihanAtagül de anne tarafından Rus bir oyuncu. Güzel oyuncunun babası Çerkez asıllı, annesi ise Beyaz Rus. 2016 yılında otobüs şoförlüğü yapan babası Yaşar Atagül'ü kaybeden oyuncu, babasının son zamanlarında babasıyla ilgilenmediği yönünde iddialara maruz kalmıştı. Ancak Atagül, babasının mezar taşını yaptırarak vefasızlık yönündeki söylentilere son noktayı koymuştu. 2005 yılında bir ajansa kayıt yaptıran ve oyunculuğa adım atan Atagül, birçok büyük projede boy gösterdi. Yaprak Dökümü'nde yer aldığı dönem henüz yıldızı parlamamış olan oyuncu, sonralarda FatihHarbiye dizisiyle büyük çıkış yakaladı. Atagül, dizideki partneri KadirDoğulu'yla büyük bir aşk yaşadıktan sonra dünya evine girdi. Sonralarda KaraSevda dizisiyle de ekranlarda boy gösteren Yıldız, yine tüm dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Atagül son olarak Sefir'in Kızı dizisindeki Nare rolüyle milyonları ekran başına kilitledi. EşrefKolçak. Türk sinemasının önemli isimlerinden EşrefKolçak da Rus kökenli ünlülerden. 1927 yılında Erzurum'da doğan oyuncu, baba tarafından Türk, anne tarafından Rus. Kolçak'ın annesi daha sonralarda Katya adını değiştirerek Hatema adını aldı. 1944 yılında tiyatroya adım atan usta oyuncu, 1947 yılında FedakarAna filmiyle figüranlıktan oyunculuğa geçiş yaptı. EşrefKolçak, ünlü müzisyen Harun Kolçak'ın da babasıdır. HarunKolçak, 2017 yılında prostat kanseri nedeniyle hayata gözlerini yumdu. EşrefKolçak ise solunum yetmezliği nedeniyle 2019 yılında hayatını kaybetti. CanMutaf. Başarılı basketbolcu CanMutaf da baba tarafından Türk, anne tarafından Rus'tur. Mutaf'ın ayrıca Rus vatandaşlığı da bulunuyor.